Kıymetli dostlar, muhterem Hazirun, Serpil ve Hasan Fidan çiftinin iki güzide evladı Muhammed Baran ve Yusuf Bartu yavrularımızın sünnet merasimine hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Efendim, sünnet yavrularımızı annesi ve babasıyla birlikte huzurunuza alacağız. Şimdi sizlerden çok güçlü bir alkış rica ediyorum efendim. Güçlü alkışlarla sünnet olan yavrularımız Muhammed Baran Fidan ve Yusuf Bartu Fidan annesi ve babasıyla birlikte huzurlarınızda efendim. Çok güçlü alkışlarınızı rica ediyorum. Evet, coşkulu alkışlarınız lütfen.